Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Lütfen bağlamanızı kontrol edin. Tellerin altına özellikle bakmanızı istiyorum. Perdelerin diplerine bakmanızı istiyorum. Bakın ok işaretiyle gösterilen yere dikkatli bir şekilde baktığımızda biriken kirleri görmüş olacağız. Bunlar bağlamada cızırtıya sebep oluyor. Herhangi bir problem yoksa bağlamada bu kirler yüzünden cızırtı oluyor. Bakın o tellerin altına bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Tozlar birikmiş. Ok işaretiyle gösterilen yere bakmanızı istiyorum. Kir birikmiş burada. Bunlar böyle pas gibi sert kirler değil arkadaşlar. Onun için nemli bir bez veya ıslak bir bez kesinlikle kullanmayacağız. Çünkü bağlamamız ahşap, demirden bir şey değil. Ahşap olduğu için ıslak bir şey temas ettiği zaman kabarır zamanla ve bağlama gider, yani çöp olur. Onun için beni dikkatli bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Bakın yuvarlak içerisine alınan yeri, evet, bayağı kirler birikmiş ve sizinle şu gösterdiğim yerleri çok güzel temizleyeceğiz. Arkadaşlar elimde peçete var. Kağıt havlu. Onu bu şekilde katladım. Makasla kesiyorum. Parçalar elde ettim. Peçeteyi bu şekilde kestim. Ve gördüğünüz şekilde katlıyorum. Dikkatli bir şekilde takip edin. Katladıktan sonra tekne ile sap kısmının tam ortasından tellerin altından peçeteyi geçiriyorum. Gördüğünüz gibi tellere zarar vermiyorum. Peçetem kuru bu arada. Islak mendil kesinlikle kullanmıyoruz. Ve gördüğünüz gibi temizlemeye başlıyoruz. Tellere zarar vermeden, tekrar söylüyorum, perdelere zarar vermeden. Şimdi kontrol edeceğiz. Kir çıkacak mı çıkmayacak mı diye. Az önce gösterdim zaten size kirleri arkadaşlar. Oo, bayağı kirlenmiş. Biz bu uygulamayı birkaç defa yapacağız arkadaşlar. Lütfen siz de uygulayın ve kesinlikle sonuç alacaksınız.
Yoktur.
Buna eminim. Gördüğünüz gibi aynı uygulamayı bir daha yapıyorum. Bir daha kontrol edeceğim. Var mı yok mu diye kir. Teller için bu şekilde temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. İkinci temizlememde yine kir çıktı. Bayağı kir çıktı.
Hala kir çıkıyor ya. Maşallah. Bayağı kirletmişiz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de sap kısmını temizleyeceğiz. Telleri temizledik. Gördüğünüz gibi aynı yerden katladım. Hangi perdeyi temizlemek istiyorsam o perdenin altını arkadaşlar bu şekilde temizliyorum. Peçetemi katlıyorum. Böyle ucunu hafif sivriltip. Arkadaşlar dediğim gibi kirler sert kirler olmadığı için, pas tarzı kirler olmadığı için yumuşak kirler. Onun için peçeteyle rahat çıkacaktır. Telleri hafif ayırabilirsiniz zarar vermeden. Böyle tellerin üstünü de temizleyebilirsiniz. İlk uygulamayı tek telde de yapabilirsiniz. Bu şekilde bakıyoruz. Evet, kir çıkmaya devam ediyor. Bunlar işte perdeye temas ettiği zaman cızırtı yapıyor maalesef. Gördüğünüz gibi kapak kısmını da bu şekilde temizliyoruz. Öyle tellerin arasından geçirebilirsiniz parmağınızı. Ve son rutuşlar temizliyorum. Üfledim. Şimdi kontrol ediyorum arkadaşlar. Telleri bir kontrol edelim bakalım. Kir devam edecek mi, çıkacak mı? Eğer çıkıyorsa bir daha temizleyeceğim.
Evet, temiz. Gerçekten temizlendi. Bunu 2 ayda bir uygulayabiliriz arkadaşlar. Kontrol ediyoruz bağlamamızı. Gayet temiz. Umarım siz de bu şekilde temizlersiniz bağlamanızı. Cızırtıyı önlersiniz eğer varsa tabii. Ama kontrol edin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.